Gençler merhaba. Kimler ek tercih yapabilir? Bu konuya değinmek istedim. Gençler, ek tercihi ilk tercihini yapıp yerleşemeyenler yapabilir. İkincisi, ilk tercihini yaptın, yerleştin ama kayıt yaptırmadın, ek tercih yapamazsın. E, ilk tercihte yerleşenlerin kayıt yaptırsın, üniversite yaptırmasın, hiçbiri ek tercih yapamaz. Ama ilk tercihi yapmadın, sonra pişman oldun, dedin ki ben ek tercih yapacağım. Evet, yapabilirsin güzel kardeşim. Yani ek tercih yapmak için illaki ilk tercihleri e, yapıp başarısız olmak zorunda değilsin. Hiç ilk tercih yapmasan da ek tercih yapabilirsin. Ek tercihte gençler sıralamaya bakılmaz. Normalde biliyorsunuz üniversite sınavında T Y T'de ya da A Y T'de ister iki yıllık ister dört yıllık sadece ve sadece sıralamaya bakılırdı. Ek tercih dönemine kadar zaten e, yeni sıralamalar belli olduğu için, çünkü ilk yerleştirmelerde yeni sıralamalar belli olduğu için ek tercihte bu sefer puana bakılır, sıralamaya bakılmaz. Yani puanınızın altında bir yeri tercih listenize ekleyemezsiniz. Ekleseniz de gelmez zaten. E, sistem direkt otomatik eler onu. Ek tercihte puana bakılır ve ek tercihte puanın altında bir yer yazamazsınız. Puanınıza ya denk olmalı daha ya da daha üst seviyede olmalı. Ve ek tercihte yerleşmek gençler biraz daha zordur. Çünkü çoğu kontenjan dolmuştur. Kalanlarda örnek veriyorum işte X fakültesinde X bölümü, işte mesela elli kişilik kontenjan açılmıştır. Sadece kırk yedi tanesi dolmuştur. O dolmayan üç taneye işte üç taneyi tercih edebilirsiniz. üç taneden bir tanesini tercih edebilirsiniz. E, doğal olarak ek tercihte yerleşme şansı biraz daha düşüktür. Ek tercihte bir de e, belli bir miktar para yatırıyorsunuz, tercih ücreti. Bu şekilde umarım ek tercihe dair sorularınızı da detaylı cevaplamaya çalıştım. Umarım faydası olur.